Merhaba arkadaşlar. E, Friendship konusunda, yani birinci ünitemizde teklif konularını işlemiştik. Yani would you like'lar, how about'lar, what about'lar, e, kabul ve red cümleleri, accept, refuse cümlelerimiz vardı. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. How do you spend your weekends with your family? Efe ile Ferit arasında geçen bir diyalog ve Efe'nin sorusu. Ailenle hafta sonunu nasıl geçirdin? Nasıl geçiriyorsun? Do geniş zaman. Ferit bir cevap vermiş ve Efe e, devam ediyor. It's better than to stay at home. Evde kalmaktan daha iyidir demiş. Better daha iyi. Peki buraya ne getirebiliriz arkadaşlar? I am crazy about having the party at home. Evde parti vermek için çıldırıyorum. Olmaz. We usually play tennis together. Biz genellikle birlikte tenis oynuyoruz. Olabilir. They like spending time with their family. Onlar aileleriyle vakit geçiriyorlar. Burada sen ailenle nasıl vakit geçirirsin diye sorduğuna göre we, yani biz şeklinde cevap vermesi daha mantıklı. You always go to the cinema with your family. Sen ailenle daima sinemaya gidiyorsun. Bu da olmaz. Biz, çünkü Efe Ferit'e sordu ki sen ailenle hafta sonu nasıl vakit geçirirsin? O da biz genellikle birlikte tenis oynarız şeklinde cevap verdiği için doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Cenk ve Murat arasında geçen bir diyalog. What would you like, tea or water? Ne, ne içmek istersin? Çay mı, su mu? Murat cevap verdi. I have a stomach. Stomach mide ağrısı, karın ağrısı demek. I should go to the hospital now. Şimdi doktora gitmeliyim demiş. O zaman içeceği kabul mü eder, red mi eder? Bence reddeder. Why not? Niçin olmasın derse kabul etmiş olur. Sounds good, iyi fikir, kulağa iyi geliyor derse kabul etmiş olur ki bunları işte yapamayız, getiremeyiz. Yes please, evet lütfen derse yine kabul etmiş olur ama no thanks. Hayır teşekkürler, karnım ağrıyor, midem ağrıyor, hastaneye gitmek gitmeliyim dediği için D şıkkı oldu. Yani refuse, red cümlesi. on ikinci sorumuza bakalım. Kerim ve Sevcan arasında geçen bir diyalogumuz var. Kerim soruyor. Are you doing anything on Sunday evening? Pazar akşamı bir şey yapıyor musun? What about going nature walking? Doğa yürüyüşüne çıkmaya ne dersin? Sevcan cevap verdi. I don't like going out in the evenings. Akşamları dışarı çıkmayı sevmiyorum. O zaman bu teklifi reddetmiştir. What would, what would be great? Bu harika olurdu. That would be great. Bu harika olurdu. It's a good idea. İyi fikir. I am sorry I can't. Üzgünüm yapamam. Bir tek olumsuz olan bu. That sounds awesome. Yine harika, kulağa iyi geliyor. Reddedeceği için üzgünüm gelemem. Ben akşamları dışarı çıkmayı sevmiyorum şeklinde. <clears throat> on üçüncü sorumuz arkadaşlar. Yani bir sonraki sorumuz. Dilek ve Zuhal arasında geçen yine bir diyalog. Dilek, do you like shopping? Alışveriş yapmayı seviyor musun demiş Zuhal'e. Zuhal, yes, evet. Sonra Dilek'ten yine bir cevap var. Let's go to Antares for shopping. Hadi alışveriş için Antares'e gidelim. Zuhal de cevap verdi. Okay, that's a good idea. Evet, iyi, bu iyi bir fikir. O zaman olumlu bir cevap vermesi lazım. Alışverişi seviyor musun dediğinde. Ne diyebilir o zaman arkadaşlar? Choose the best option to fill in the blank. Yani boşluğu doldurmak için uygun seçeneği bulunuz demiş. Bu soru kökü bütün sorularımızda karşımıza çıkıyor. I can't stand shopping. Ben alışveriş yapmaya katlanamıyorum. I like shopping. Alışveriş yapmayı seviyorum. Olabilir. I hate going to Antares. <clears throat> Antares'e gitmekten nefret ediyorum. Olamaz. I dislike shopping. Alışveriş yapmayı sevmiyorum. Hoşlanmıyorum alışverişten. O zaman evet, seviyorum. Çünkü burada hoşlanıyor musun, seviyor musun diye sormuştum. Evet, seviyorum. Haydi alışverişe gidelim dedi o zaman. Biliyorsunuz kızlar alışverişi çok sever. on dördüncü sorumuz. Ayşe ve Ece arasında geçen bir diyalog. My favorite day is Sunday. Benim en sevdiğim gün pazar. Ece sormuş. Why? Niçin? Niçin pazar? Ayşe cevap veriyor. Because I don't go to work early. Çünkü ben erken işe gitmiyorum. Erkenden işe gitmiyorum pazar günleri. Ece, what do you do on Sundays? Pazar günleri ne yapıyorsun? Ayşe cevap vermiş. I blah blah at twelve p m demiş. Yani on iki, on ikide öğlen saat on ikide ne oluyormuş? I eat I often eat dinner with my family. Akşam yeme-, saat on ikide akşam yemeği yiyemez. Ailemle akşam yemeği yerim demiş sık sık. Yanlış. I sometimes work on Monday. Genellikle pazartesi günleri çalışırım. Yanlış. Generally get up. Genellikle kalkarım. on ikide kalkarım pazar günleri olabilir. I always go to work by car. Genellikle iş yerine arabayla giderim demiş. Bu da olumsuz bir cevap. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı arkadaşlar. Evet, son sorumuza da bakalım. Mustafa always stays. Ee, Enes ile Mustafa Meral arasında geçen bir diyalog. Enes diyor ki Mustafa always stays away from his friends. Mustafa daima arkadaşlarından uzak duruyor. He isn't good at communication. O iletişimde iyi değil. He can't express himself easily. O genellikle, e, o kendini kolaylıkla anlatamaz diyor. Kolay bir şekilde kendisini ifade edemez. He doesn't look at your eyes while talking to you. Bakın, he doesn't look, bakamaz. Sizin gözlerinize bakamaz. Ne zaman bakamaz? While, o sırada, yani sizinle konuşurken, konuştuğu sırada sizin gözlerinize bakamaz. O zaman nasıl birisidir bu? Kendisini ifade edemeyen, sizin gözlerinize bakamayan, biraz cesaretsiz, İçe kapanık, utangaç diyebiliriz, değil mi? Meral, I think he is a demiş. Nokta nokta bir insan. Bence o nasıl bir insan? Bakalım, stingy cimri, friendly arkadaşça, reliable güvenilir, shy utangaç bir insan demiş. D şıkkı. Doğru cevabımız. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.